Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size ektiğimiz baklaları, ardından sarımsak, bezelye ve domatesleri göstereceğim. Kabaklar da var tabi, unutmayalım. Şöyle 3 sıra bakla ektik. Göstereyim. 3 sıra. Çoğunlukla 3 sıra 4 sıra ekiyoruz. 4 sıra ekmişiz pardon. 3 4 sıra işte şey ektik, bakla ektik. Baklalarımıza yalnız böcekler olmuş, bitki biti herhalde bunlar. İlaç sıktık geçen. Yavaş yavaş gidiyorlar inşallah. Geçen değil hatta dün sıkmıştık galiba. Neyse ne zaman sıkmışsak sıkalım. Böyle göstereyim baklalarımızı. 4 sıra baklamız var. Sonra bu baklaları geçtik. Aha bakın, hatta baklalarımız çiçek açmış. Çiçeklerini de yavaş yavaş döküyorlar bazıları. Ya ardından yanlarında bulunan sarımsaklarımızı, ince ince sarımsaklarımız. Bir sürü böyle ikili ikili ekmiş annem her sıraya. Bir sürü var işte böyle, ben de göstermek istedim size. İkili ikili ekilmiş. Kaç sıra var? 2 sıra var. Böyle göstereyim. Aralarında da annem çukurlar açmış, bir şey ekmiş herhalde ama ne ekmiş bilmiyorum. Ben ekerken görmedim o zaman. Yanında da bezelyelerimiz. Canım diğeri bezelyelerimiz. Maşallah subhanallah, hepsi çok büyümüş. İnşallah da yiyeceğiz. Yemek nasip olursa yiyeceğiz tabi. Şöyle göstereyim bezelyelerimizi. Bezelyeden kaç sıra ekmişiz? 2 herhalde. 2 sıra zaten ekmemiz yeterli. Çünkü tarlada da ektik birazcık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan şöyle. Hatta size bunların bazıları olmuş. Şeyde göstermek istiyorum. Nerede? Aha burada var bir tane. Aha arkadaşlar. Burada var bir tane. Şöyle. Pardon, bazen toprağı gösteriyorum size aha derken. Sonra işte burada var. Şöyle göstereyim. Ay. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Çok ellemeyeyim. Böyle şey neydi? Tam büyüsünler. Kırılmasınlar içlerine. Ben göstereyim derken. Çoğu bezelyemiz büyüdü. Maşallah. Böyle. Sonra domateslerimiz var. Domateslerimizi bugün ektik arkadaşlar. Çok şey neydi? 2 sıra ektik. Veya 3 sıra bilmiyorum. Şöyle göstereyim.
2-3 sıra ektik. Hatta ben bunları poşetten çıkarttım. Fidan halinde aldık. Sonra böyle ektik. Daha küçücükler diyor. Bugün daha ellerimle çıkarttım, ben ektim. Çok güzeller değil mi ya arkadaşlar? Aha şöyle gidiyor. Oraya kadar gidiyor arkadaşlar. 3 sıra herhalde. İlk şurayı bitireyim. Böyle göstereyim size. Hatta bazıları çiçek açmış. Şöyle. Çiçekler açmış bazılarını. İşte 3 sıra ektik. 2,5 da sayılabilir. Çünkü biri yarısına kadar ekildi. Sonra gerisi bamya. İlk önce bunları göstereyim. Sonra bamyaları göstereyim. Bamyaları bence tam gösteremem. Toprağın altındalar. Daha tohum halinde ektik. Yeni domateslerle aynı zamanda. Ha, şöyle göstereyim. 2 sıra. Sonra arkadaşlar işte iki tane sırayı gösterdim size. Sonra işte şey var. Üçüncü sıra yarısına kadar. Şöyle göstereyim, yarısına kadar. Gerisi üçüncü sırada, gerisi sona kadar gidiyor. Çok uzun. O sırada da şey var işte. Bamya ekmişiz. Bamya ektik yani şeyle birlikte, domatesle birlikte. Çok tatlılar ya, değil mi? Çok şirinler. Sonra işte arkadaşlar şöyle ses geliyor birazcık, kusura bakmayın. Sonra işte arkadaşlar benim gidip getirdiğim kabaklar var. Bu kabakları daha yeni getirdim. Böyle büyümüşler, yine aynı domatesler gibi fidan halinde herhalde bunlar da. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok tatlı değiller mi? Çok şirinler. Ben çok seviyorum böyle bir şey ekmeyi veya bahçede bir şey ekerken video çekmeyi. Bu tarz şeyleri çok seviyorum ben. Şöyle göstermek istedim size de ektiğimiz şeyleri. Orada domates varmış, kusura bakmayın. Kabak diye gösteriyordum ben size. Bunlar kabak işte. 10-11 tane ekmişiz kabaktan. 11 tane, evet. Burası size dediğim daha doğrusu. Aha oradan başlamış arkadaşlar. Öbür yer, şu öbür yer önündeki yer. Önündeki yere şey ekmişiz, domates ekmişiz. Sonra gerisi buradan buraya kadar bamya. Daha yeni ektik, tohum halindeler dediğim gibi orada daha yeni ekildiler. Sonra burada ne ektik ama bilmiyorum. Tam böyle hatırlamıyorum ne ektiğimizi burada.
Annem yine bugün ekti. Her şeyi bugün ektik çoğunlukla. Şeyi bugün ektik. Domatesi, bamyayı falan bugün ektik. Böyle göstereyim. Bunları da bugün ektik ama ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Çoğunlukla bundan ekmişiz hatta. Şöyle göstereyim. Çukur çukur kazmışız ve ekmişiz. Hatta suladık. Sularken ben de biraz yardımcı oldum. Bir de orada gösterdiğim domatesleri ekerken de ben biraz yardımcı oldum. Çok severim böyle şeyleri yapmayı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Rahatça görün. Çok güzel değiller mi? Her şey çok güzel gözüküyor değil mi? Şöyle göstereyim. Şöyle bir sürü şey var. Çok güzel değiller mi arkadaşlar? Kabaklar, domatesler, sonra bamyalar. İşte böyle. Baklalar, her şey. Sarımsağa bayılırım. Belki aranızda sarımsağı sevmeyenler olur ama faydaları çok. Ben çok severim. Bu arada yemeyen kimse yoktur diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim son kere. Evet arkadaşlar, işte bizim bahçemiz bu. Şöyle göstereyim. Bu durumda şu anlık. Şöyle biraz sessiz olalım. Aha, bitki böcekleri burada. Şöyle küçük küçük bir sürü bitki böceği var. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.